Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Görseli ve tadı harika olan bir hünkar beğendi ile geldim. Tarife geçmeden önce abone olup videomun sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayalım. Şimdi tarifimize geçelim. Yarım kilo dana kıyma, iki yemek kaşığı galeta unu, bir baş soğan, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı pul biber. Bunları güzelce harmanlıyoruz, yoğuruyoruz. Bu arada ben e, soğanı rendelemedim. Çünkü soğanın acısı çıkıyor. Tadı güzel olmuyor. Ben köfteleri hep elimde doğrayarak yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ama bunun tadı daha güzel geliyor bize. İsterseniz deneyin, göreceksiniz. Güzel olacaktır. Köftelerimizi yaptık. Bu kadar. Küçük küçük. Köfteleri bir köşede bekletelim. Biraz dinlensin. Bu arada biz patlıcanımızı közleyelim. Közmatiğimi ocağın üstüne koyuyorum. dört patlıcanı delip közlenmek için bırakıyorum. Patlıcanlarımı koydum. Güzel közleniyor. Közlenince doğramaya başlayacağız. Şimdi bir tavada yağımızı koyalım, kızdıralım ve köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Köftelerimiz bir kenarda kızarırken biz de beşamel sosumuzu yapalım. iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra iki buçuk su bardağı sütü yavaş yavaş ilave ediyoruz içine, karıştıra karıştıra. Kaynamaya çıktıktan sonra, böyle göz göz olduktan sonra içerisine yarım çay kaşığı karabiber, tuz atıp sonra bir bardak rendelenmiş kaşarımızı koyup karıştırıyoruz tekrar. Evet, sosumuz hazır. Çok güzel bir kıvamı var. Şimdi közlediğimiz patlıcanları minik minik parçalar halinde doğradık. Sosumuzun içine alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde, patlıcanların her yerini saracak şekilde, kuru bir yer kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Küçük bir cezvede ya da küçük bir tavada bir yemek kaşığı yağ koydum. Margarin de koyabilirsiniz, tereyağı da koyabilirsiniz. Ben sıvı yağla tereyağını karıştırdım. Yarım yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. İçerisine çok az biraz salça koydum ve bunu salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurdum. Çok az biraz su ekledim. Pütür pütür olmasın istedim. Topaklanmasın salça içinde. O yüzden daha özlü olsun diye biraz su ekledim. Daha güzel oluyor sosu. Belirlediğim borcamın içine sosumu koydum. Beşamel sosumu koydum. İçerisine köftelerimi gömdüm. Üzerine yaptığım salçalı tereyağlı sosumu gezdirdim. Harika bir görüntü, harika bir tat. Denemenizi tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Seyrettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.